Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Minsitthar ile karşınızdayım. Minsitthar'ı ilk defa oynayacağım. Daha doğrusu rework yediğinden beri ilk defa oynayacağım. Eski halini birkaç defa oynamıştım da. Bildiğiniz üzere Minsitthar değişti. Bayağı da bir süre geçti. Ben de bir artık deneyeyim dedim. İlham girdim. Böyle bir build kasmayı düşünüyorum. Tabii oyun içerisinde bu değişkenlik gösterebilir. Bak, alışkanlık olmuş ya. Clint. Clint var ya şu an bana ne dese haklı ya. Alışkanlık oldu kanka, ne yapalım. 7 senedir aynı koridora koşuyoruz artık. Her neyse, ne diyordum? Ya dolaşımda oynanıyor. Jungle'da oynuyorlar. XP'de oynuyorlar. Tank da kasılıyor. AD de kasılıyor. Gerçek hasar da kasılıyor. Bayağı farklı farklı şeyler yapılıyor Minsitthar'a. Ben bugün ADC tarzı bir Minsitthar yapacağım daha doğrusu. Minyon kaçırmadık abi, güzel. Tamam, W'su bu şekildeymiş. Q'su zaten eskisi gibi. Ultisi de eskisi gibi. W maxlayacağız o zaman. Şimdi bunlarda çok fazla şey var. MR hero'ları var. Ondan dolayı ben büyü direnci şey yapacağım. Büyü direnci kasacağım. Alfa bana biraz fazla vuracak ama genel oyuna göre bir build yapmak istiyorum. Ha, W bastığımda düz vuruşla kendim W şey yapıyorum. Anladım. W'ye tıklıyorum. Şu şekilde bastım. Tak. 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 Tamam. Ben bunu oto basıyor sanıyordum. Bak bunu öğrendik. Şey yapabilirim ya. Şununla başlayabilirim. Misillemesi var. Misilleme bir tık problem olabilir. Ne haber kanka? Gel bakayım. Zınk zınk, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. Fight atabilirim bu arada. Atlayabilir bana misillemeli. Biraz geri çıkacağım. Can toplayacağım. Biri mi geliyor bana, bakıyorum da. Gank mi geleceksin kanka? Bu eleman ortalarda yok ama. Tapa gitsen daha iyiydi. Base'e gitmiş olma be. İkimizin de canı aynıydı neredeyse. Ha, base'e gitmiş.
Gel burada burada adam orada. Zınk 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 zınk. <laughs> Çok iyi ya. Aşağı gidiyorum. Siz Turtle'ı alırsınız. Ben bir koridora koşacağım. Bir base'e gideceğim. Manadan dolayı zaten Turtle alındı. Mid'e yetişemeyiz. W ile hızlı pushlamak için mana gerekebilir. Arkadaşlar analog sorununda son iki videodur hani konuşuyoruz ya. İlk başta Android herkes daha doğrusu iPhone'larda oluyor demişti. Bir önceki videoda da Android'lerde de oluyor dedi. Bazı arkadaşlar da şu analoğu sabit al işte falan filan demişti. Dostlar sabit alsak da ya da sabit yapmasak da analoğu ayarlardan değişen bir şey yok. Bu sorunun geneli şöyleymiş. Yorumlardan da aldığım geri dönüşlere göre. Zınk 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 zınk. Telefon şarja takılıyken oluyormuş. Ben de bunun hakkında zaten bugün Mobile Legends yetkililerinden birkaç tanesine geri dönüş yapacağım. Zaten siz bu videoyu izlerken yapmış olurum. Bilginiz olsun. Geri dönüşler için de teşekkür ederim. Bayağı kişi oluyormuş. Bunu bir bildirelim. Telefon şarjdayken oluyor yani. Onu ben fark ettim. Çoğu kişi de fark etmiş. Evet, Eudora'yı bir tur daha kestik. Yani Alpha'nın misillemesi var diye çok fazla riske girmiyoruz. Kendisi de zaten bayağı garantici oynuyor aynı bizim gibi. Yine birkaç pozisyon baktım da olacak gibi değildi. Pek zorlamadım ondan dolayı. Ha, gitmiş yukarı. W kuleye vuruyor mu bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Bayağı denedim şu anda. Aa, vuruyor kuleye. Bayağı güzel denedik. <laughs> Tersten denedik. Ya bu hero'nun zaten Q'su ve ultisi OP. Bak şu kulenin altına girmeden E basma olayı da iyiymiş. Minyonlara düz vuruş basma olayı. Zınk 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 zınk. Gel bir şey konuşacağız. Yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer. Neyse kestim. Ya bu W niye ters basıyor? İlla elimle mi ayarlamam lazım bunu? Fail olmam. Az önce kuleye de aynısını yaptı. Elimle ayarlayayım ben bunu ya. Zınk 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 zınk. XP koridorundayız ve top gold olmuşuz abi. Peki. Peki baba. Geliyorum bir de doğru.
Yaklaşma. Yaklaşma Eudora. İki kez kalbini kırdım.
Initiate
Yalnız arkadaşlar öldük galiba ya. Dur bakayım.
retreat.
Oh, vurma lan. Aa, öldüm ya. Range'imiz yetmedi. Vur takım. Kır kalplerini. Vur. Adamsınız, güzel.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed. Request backup. Request backup. Enemy has been slain. Request backup.
Şimdi şu item'ı da seçelim, altına asayı. Oynarız.
Down.
Güzel, bunu indirdim aşağı.
Shut down.
Devam et. Vur.
Double kill.
Gel alalım turtle'ı.
Launch attack. Attack the turtle.
Geri kalan yani dördüncü item zırh delme çıkılabilir maça göre fakat ama çok kırılgan oluruz. O yüzden bir büyü direnci, bir tane de zırh çıkıp daha böyle ayakta kalabiliriz. Zaten bu build'in ilk 3 item hani Moskov'da olduğu gibi ya da ne bileyim Claude Melissa'da olduğu gibi gerçek hasara dayalı bir build. Can değerine göre vurduğu için ben öyle diyorum.
Killing spree.
Sen de gel. Sen bir dakika, sen gelme. Abi ya ADC doğduğun gibi buraya koşmuşsun gerçekten ya. Ayaz olabilir. Antik zırh olabilir. Bakayım şöyle bir Ayaz tercihinde bulunacağım. Şu adamın atak speedini bir yavaşlatalım.
Has been slain. Ally has been. Ally has been. Enemy has been slain. Enemy double kill.
Geliyorum. Helal yin.
Been slain. Initiate retreat. Okay.
Mavi bir çalalım dostlar. Bu arada videoyu beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni atan herkese şimdiden teşekkür ederim. Bu tarz böyle farklı hero'larda görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yalnız bot tuşlu değil, orada fight var. Bakacağım. Bir bakacağım. Aha, adamı nereden aldım lan? <laughs> Uçan adamı aldım lan.
You have slain an enemy.
Adamı havada aldım baba. Buradan şöyle gidip bırak beni. Bırak beni. Yardım edin. Aferin Clint. Devam et böyle.
Understood.
Lan. Gidemiyorum. <laughs> Korkuyorum Beleri'ye vurmaya ya. Beleri'ye vururken kendime de vuruyorum ya. Bu olay biraz sıkıntı.
Destroyed a turret.
Of, Clint'in damage'e bak be. Nazarı değdirdim, ölür şimdi.
Killing spree. Request backup. Shut down.
Yani. <laughs>
Has been slain. Request backup.
Baba buraya pushluyordum ya. Rahat alırlar diye düşündüm de yetmedi mi damage'leri? Adamlara bedava lord mu verdik cidden ya? Hadi. Aldık o lord'u, aldık aldık aldık. Oyna Vale. Yapma be Vale. Neyse lord'u eritiriz ya, önemli değil. Athena'da tercih edelim dostlar. Şimdi ben burayı pushlayacağım. Lord'a gitsin bizim takım. Maviyi çalabilirim. Mavi ölmüş. Kovalar mısın onu? Onu kovalar mısın? Gerçi canım da çok az ki. Neyse öldü herhalde. Güzel.
Enemy has been slain.
Gel buraya doğru. Gel bana doğru. Gel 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 gel. Guardian almış mı? Almış. Olay biraz sıkıntı. Gel gel. Gel gel. Yiyorsa gel. Biri gelirse şamarı basarız.
Our turret is under attack.
Ama takım yakalandı.
Launch attack. Killing spree.
Tamam, bu öldü. Arkadan geliyorum. Kovala. Kovala. Kovala.
Understood.
Geldim, oyna. Oyna. Vur ya, vur vur. Yat aşağı.
That was amazing! Wiped out.
Yani midden kule açarız.
You destroyed a turret.
Abi bu W neden? <laughs> Neden kule varken oraya şey oluyor? Neden oraya atıyorsun oyun? Burada bekleyeceğim. Belki biri gelir. Lord var. Lord'a doğru da yürürüm birazdan. Gel bana doğru. Hadi oğlum. O taptaki fight biraz bizi bitirir. Evet bitirir dediğim gibi.
Been slain.
Watson cidden canına mı susadın kanka? Böyle bir şey yapıyorsun sen ya. Abi be Eudora. Eudora. Kesmiştim onu. Tüh be. Koşun koşun Lord'a koşun, alamazlar. Koşun yetişirsiniz. Yetişirsiniz. Araba da gidiyor zaten. O değil de Ghost'un kill'i nasıl bende kalmadı ya? Clint yan taraflardan çatır çutur aldı herhalde kill'leri. Bizim hamsi çivili almamış. Yansıma zırhı alsaydı. Keserdi onu.
Initiate retreat. Request backup. Our turret is under attack.
Kovala.
Attack. Initiate retreat. You have slain an
Biraz problemli bir pozisyon. Ama fight denenebilir.
Initiate retreat.
Tamam neyse. Onu kestim. Modayı. Ama Alfa'dan çok damage yedik orada. Will adamların jungle'ı öldü kanka. Artık bir şeyler yapabilirsiniz bence. Tamam bıraktılar. Güzel güzel. Jungle'ı kesmem iyi oldu ya. Lord'u saldılar.
Bunu Whale'ın görmesi lazım da. Whale bakmıyor ki oraya. Ah be oğlum, şu Johnson'ı bir görsem bedava lan Melissa kile. Geliyorum geliyorum. Yandan geleceğim. Oynayacağız oraya.
Initiate retreat. Has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Hadi. Hadi bir tane daha vur. Ah be. Abi ilan basmadım değil mi ben? Var mıydı orada bende ilan? Dikkat etmedim. Keserdim bu arada onları. Verdik galiba bu sefer Lord'u. Alfa'yı da kestik. Bak Alfa Ghost'un Melissa üzerime koştu. Bir de üzerine Belerick yani. 4 kişinin hedefi altında kalmasam. Bence sizin kendinizi korumanız lazım Yin. Gidir Johnson'la sen satıyorsun bu arada. Clint evet güzel oynuyor şu anda. İzliyoruz da. Senle Johnson çok satıyorsun. Bak yine 3. kez satıyorsun bak. Bence sen kendini koru yani millete akıl vereceğine. Adam zaten koruyor kendini. Allah Allah. Lord'u bir indirelim. Şu Lord'u bir indirelim. Çık geri. Vur baba Lord'a. İndir Lord'u, indir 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 indir.
Our inhibitor turret is under attack.
Bak bota kimse bakmıyor ya.
Turret has been destroyed. Our turret is under attack. Has been destroyed.
ADC'yi aldım aradan. Artık oraya oynamaları lazım. Ölmemeleri lazım mesela. Çık Clint geri. Öleceksin bu arada. Dikkat et.
Ally has been double kill.
ADC'leri yine aldım aradan dostlar. Yine Melissa'yı çıkarttık. Bak yine yediğim damage'e baksana. Eudora'dan yemişim. Melissa'dan yemişim. Alpha'dan yemişim. Bir de o orada Ghost'undan falan da damage yedim. Ghost'unu da çünkü ultinin içinde bıraktım. O maç bitmez bu arada. O maç bitmez. Geri çık. Geri çık geri. Geri geri. Al beni götür. Ben bir ölümsüzlük alayım ya şu Ayaz'ı satıp. Yalnız git çarp. Çarp çarp çarp.
Öleceğiz, salıyorum burayı. Öleceğiz, çık. Öleceğiz.
Enemy has been slain.
Çık geriye doğru.
Ally has been initiate retreat.
Aldım Melissa'yı. Ulan var ya yine oynadım ha.
Double kill.
Hadi lan. Lan misilleme ne? Lan misilleme ne ya? Ya abi %1 canlı misilleme basmak ne? Yapma. Bunu bana yapma. Ver lan ölümsüzlük. Aldım ölümsüzlüğü. Yine Melissa'yı aradan çıkarttım. Yeter arkadaş ya. ADC'yi aradan çıkarttı çıkarttı bir hale geldim ya. Sanki jungle benim. Olaya bak ya.
Launch attack.
Bekle onu. At ultini. Tamam öldü. Lord yapalım. Lord girelim. Ama 5 vs 5. Tamam mı? 5'e 5 girmemiz lazım. Şu fightlarda var ya, o Melissa'yı çıkartmış olmasam kaybetmiştik arkadaşlar. Bizimkileri yok ederdi. Al. Bıraktım. Engel böyle. Oynayabiliriz bu arada ona. Tank diye şey yapmayın. Çekinmeyin abi.
Launch attack.
Gel, tuttum jungle'ı. Tamam, sıkıntı yok. Oyna birilerine, oyna birilerine, oyna birilerine. Jungle öldü. Ay yine ADC'yi aldım. Oğlum ben. Oğlum bu adamı var ya mahvettim ya. Abi şu an bana ne sövüyor var ya. Abi <laughs> bir ADC'den kaç defa kesilebilir kardeşim? Ne vur ya. Yat lan aşağı.
You have slain an enemy.
Abi Melissa'yı var ya kışkırtma çektim resmen. Tamam, maç bitti dostlar. Çok iyi ya. Toplam kaç defa çektim?
Victory!
Ben bu Mister'ı beğendim. Bayağı iyiymiş. Bu build'le de zaten ilk defa oynamıştım. Bunu da ilk defa oynadım. Ama bunun tank versiyonunu, off tank versiyonunu, yani yarı tank versiyonunu ve AD fakat bu diğer eşyalarla, bitmeyen savaşla vesaire olanı da, yani 3-4 farklı şekilde de denemek istiyorum. Bilginiz olsun. ADC'miz de güzel oynadı. Herkese şöyle beğeniyi de atalım. Bu tarz farklı hero'ların devamı için videoya beğeni atıp yorumlarda istediğiniz hero'yu yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.